Özel Medicabil Hastanesi'nden herkese mutlu günler değerli izleyenler. Birlikte Sağlıkla programı ile bir kez daha karşınızdayız. Bugün uyku apnesinden bahsediyoruz. Uyku apnesi ve uyku laboratuvarının fonksiyonlarını konuşacağız. Göğüs hastalıkları uzmanı Doktor Zeki Yıldırım'la birlikteyiz. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Nasılsınız?
Teşekkür ederim. Siz nasılsınız?
Teşekkür ederiz hocam. Bizler de iyiyiz. Uyku ve uyku problemleri oldukça sık duyduğumuz tabirler. Daha doğrusu herkes uyku problemlerinden şikayet eder bir dönem. Bu mevsim geçişlerinde de olabilir, stres nedeniyle de olabilir. Ama gerçekten kalıtsal olarak belki ya da ciddi uyku problemleri olan insanların bugün derdine derman olacağız diyebiliriz belki de verdiğiniz değerli bilgilerle.
Evet.
Dilerseniz hocam konumuza geçiş yapmadan önce, öncelikle hastanemize de hoş geldiniz demek istiyorum sizlere. Bizler sizleri tanıma fırsatı bulduk, birlikte sohbet etme fırsatı yakaladık ama tanımayan takipçilerimiz ve izleyenlerimiz için sizleri tanıyarak başlayalım. Buyurun.
Evet. Konya doğumluyum. Uludağ Üniversitesi Tıp Fakültesini bitirdim.
Hı hı.
Daha sonra uzun yıllar pratisyen hekim olarak çalıştıktan sonra Trabzon Karadeniz Teknik Üniversitesi Tıp Fakültesi Göğüs Hastalıkları Anabilim Dalı'nda uzmanlık eğitimini aldım. Onun ardından Karadeniz'de uzun bir süre kaldım. Giresun'da İlhan Özdemir Devlet Hastanesi'nde uzun süre çalıştıktan sonra Çekirge Devlet Hastanesi'ne atandım.
Hı hı.
Orada da 10, 11, 12 yıl kadar çalıştıktan sonra kamudan ayrıldım ve Medicabil ailesine katıldım. 1 Şubat'tan beri de burada çalışıyorum.
Ayağınıza sağlık. Teşekkür ederiz hocam. Hoş geldiniz tekrar. Şimdi hocam girizgahta da bahsettiğim gibi bugün uykudan bahsediyoruz. Uyku çok uzun, çok derin bir konu sizin de daha önce ifade ettiğiniz gibi ama uyku neden önemli hocam?
Evet.
Bununla başlayalım.
Evet. Uyku şöyle söyleyeyim, kişinin mental ve bedensel olarak yenilenmesi için, dinlenmesi için ve her gün yapması gereken bir biyolojik bir süreçtir.
Hı hı.
Uykuda tabii günün temposundan sonra gün bitiminde insanlar hem mental olarak hem fizik olarak doğal olarak yoruluyorlar.
Hı hı.
Ertesi gün buna daha dinamik ve enerjik olarak güne başlamak için uyku uyuması lazım. Daha doğrusu kaliteli bir uyku uyuması lazım. Uykuda tabii beyin başta olmak üzere tüm organlar dış etkenlere kapalıdırlar. Dış dünyayla iletişimi hemen hemen yok denecek kadar az.
Evet. Hı hı.
Diğer organlar da buna dahil. Sadece kendi uykuda ihtiyaçlarını karşılayacak kadar fonksiyonlarını devam ettiriyorlar. Bu sürede de dinleniyorlar. Yani uykunun şeyi budur.
Evet.
İsterseniz hani siz sormayacaksınız, ben uyku kalitesinden bahsedeyim.
<laughs> Tabii ki hocam ama bahsettiğiniz gibi gün içinde çok fazla koşuşturmaca içindeyiz.
<laughs>
Gerek biz çalışanlar, hastane çalışanları ya da diğer sektörlerde çalışanlar kafa yorgunluğu dediğimiz olay da çok yoğun olabiliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla uykuda kendimizi çok dingin, çok rahatlamış hissediyoruz. Zaten biz uykuya geçmeden önce, yatağa gitmeden önce dahi yavaş yavaş enerjimiz bittiği için uykuya geçiş yapılıyor aslında.
Evet.
Dolayısıyla uykunun önemini çok güzel ifade ettiniz. Teşekkür ederiz ama dediğimiz gibi kaliteli uyku zannediyorum ki çok önemli.
Evet. Evet.
Bu ne demek? Biraz bunu açalım evet hocam.
Şimdi öncelikle şunu söyleyeyim. Uyku, yani erişkinler için söylüyorum, en az 6-8 saatlik bir uyku süreci geçirmeleri gerekiyor.
Hı hı.
Çocuklarda, bebeklerde tabii ki bu daha fazla.
Tabii.
Belli bir yaştan sonra ihtiyaç azalıyor. Ama uyku kalitesi özellikle önemli. Uykuyu yatak odasının sadece uyku için kullanılmalı. Yani kimisi kitap alıp uzanıp yatak odasında kitap okuyarak uyuyor. Bu kesinlikle yanlış bir şey.
Neden?
Çünkü kaliteli bir uyku olmuyor. Geçiş problemi yaşıyor. Dolayısıyla yatak odasının sade olması gerekiyor. Işıktan, sesten, gürültüden uzak kalması gerekiyor. Yani da arındırılmış olması gerekiyor. Uyku gelmeden ki dediğim gibi, biraz önce ifade ettiğim gibi Yatak odasına gitmemek gerekiyor.
Hı hı.
Uykunun kalitesi açısından ve uykunun bölünmemesi gerekiyor. Zaten biz uyku apnesi konusunda konuşacağız.
Evet.
Uykunun bölünmemesi kaliteli bir uyku anlamına geliyor. Ertesi gün biraz önce de ifade ettiğim gibi daha dinamik, daha enerjik olarak güne başlıyorlar. Evet.
Evet, modern yatak odaları başlığı altında artık maalesef yatak odalarında dediğiniz gibi televizyonlar söz konusu olabiliyor.
Evet.
Çeşitli ses sistemleri olabiliyor.
Laptoplar.
Değişik ışıklandırmalar söz konusu olabiliyor. Siz mümkün olduğunca sanki meditasyona geçer gibi daha loş bir ortam tercih ediyorsunuz zannediyorum ki ya da bunu öneriyorsunuz ve sesten yalıtılmış bir ortam olması gerekiyor. Fakat birçok kişi uykuya geçiş yapamadığı için kitap okur aslında. Kitap okurken uykusu gelir kişinin ve derin bir uykuya geçtiğini söyler. Siz kitap okumayı dahi önermediğinizi söylüyorsunuz. Bir de şimdi çağımızın problemlerinden bir tanesi telefon, sosyal medya.
Evet, aynen.
Uykuya geçmeden önce mutlaka bir sosyal medya araştırması ve ondan sonra uykuya geçiş yapılıyor. Bu da zannediyorum ki uyku kalitesini bozan bir şey. Değil mi hocam?
Kesinlikle, evet. Evet.
Peki uyku kalitesini nasıl test edebiliriz hocam?
Uyku kalitesini uykunun bölünmemesiyle, hani deliksiz uyku deniliyor ya, bölünmeden uyuduktan sonra 6 saat 8 saat hiç bölünmeden eğer hasta uyuduysa bu uyku kalitesi demektir.
Hı hı. Evet.
Yani kaliteli bir uyku demektir.
Evet.
Test bölümünde de uyku apnesi, uyku laboratuvarı bölümünde bunu daha ayrıntılı konuşuruz yani bunu.
Evet, yani uykunun bölünmesine neden olacak birçok faktör var.
Çok var, evet.
Mesela aklıma gelenlerden bir tanesi yatmadan hemen önce bir şeyler yemiş olmak.
Evet.
Bu da hazımsızlığa neden olacağı için belki mideyi çok rahatsız edeceği için yine kişi uyanabilir. Ya da lavabo ihtiyacı. Bu da çok sıklıkla karşılaşılan bir şey. Gürültünün dışında bunları söylüyorum. Hani birinin uyandırması ya da bir sesin tetikleyici alerte etmesinin dışında bunlar da fizyolojik nedenler olabiliyor zannediyorum ki. Peki hastalık boyutunda konuşacak olursak uyku apnesi demiştiniz hocam. Uyku apnesi de yine oldukça kişilerin muzdarip olduğu bir hastalık, rahatsızlık, bir problem. Dolayısıyla uyku apnesi nedir? Bununla devam edelim.
Evet. Evet, önce tanımını yapalım.
Evet.
Apne solunumun durması anlamına geliyor. Uyku apnesi uykuda solunumun durmasıdır. Kabaca böyle tanımlayabiliriz.
Hı hı.
Uyku apnesi özellikle üst solunum yollarındaki mukozaların, kasların ödem veya inflamasyon nedeniyle solunum yollarını tıkaması nedeniyle işte apne dediğimiz olay gerçekleşiyor ve hastanın uykuda solunumu duruyor.
Hı hı.
Yani uyku apnesi basitçe böyle tanımlayabiliriz.
Evet, benim de yakın çevremde şahit olduğum uyku apnesi hastalığı şikayeti olan kişiler var. Hakikaten nefes alamamacasına uyanıyorlar birden sıçrayarak ve uzun da bir sürede nefes alamadıklarını ifade ediyorlar.
Evet.
Dolayısıyla yaşam kalitesini, uyku kalitesini oldukça olumsuz etkileyen hastalıklardan biri.
Evet.
Peki uyku apnesinin tipleri, çeşitleri var mıdır hocam?
Uyku apnesinin iki tipi var. Hatta üç tipi var.
Bir tanesi obstrüktif, yani tıkayıcı uyku apne sendromu dediğimiz uyku tipi. Bunda solunum yollarında hava akımı yok. Yani solunum durduğu için hava akımı yok. Ancak karında, göğüste, kaslarda bir solunum çabası var.
Hı hı.
Apne var, solunum çabası varsa biz buna obstrüktif, tıkayıcı uyku apne sendromu diye tanımlıyoruz.
Hı hı.
İkincisi de santral uyku apnesi. Bu da solunum yollarında akım yok. Yani hava yollarında hava akımı yok solunum apne durumunda ve karın veya göğüs çabası da yok.
Hı hı.
Dolayısıyla bu santral uyku apnesi oluyor. Bir de mix uyku apne sendromu dediğimiz bir tip var. O da ikisinin karışımı. Yani santral olarak başlıyor, obstrüktif olarak devam ediyor. Biz zaten bunu kategorize ederken bunu obstrüktif uyku apne sendromuna dahil ediyoruz.
Hı hı.
Evet.
Peki bu tiplerine göre belirtileri değişkenlik gösteriyor mu hocam, yoksa uyku apnesi belirtileri genel bir başlık altında toplanabilir mi?
Evet. Genel başlık altında toplanabiliyor.
Hı hı.
İkisinde de belirtileri hemen hemen aynı oluyor.
Hı hı.
Belirtileri, en önemli belirtileri horlama, birinci belirtisi. Yani zaten horlama hastayı hekime götüren en önemli semptomdur.
Evet.
Horlama.
Hı hı.
İkincisi tanıklı apne. Tanıklı apne. Tanıklı apne şu demek. Şimdi hasta genellikle uykuda olduğu için apne, yani uykuda solunum durduğunu hissetmez. Zaman zaman çok az hastada boğulma hissiyle uyanıyorum diyorlar.
Hı hı.
Poliklinikte böyle diyorlar. Ama çoğunlukla farkında olmayanlar. Hastanın partneri, eşi, işte arkadaşı, oda arkadaşı vesaire onlar tarafından görüldüğü için, tanık oldukları için biz buna tanıklı apne diyoruz.
Hı hı.
İkinci belirtisi de bu. Üçüncüsü gündüz aşırı uyku hali. Yani hastalar sürekli sabaha kadar apneye giriyor, solunumu duruyor, başlıyor bu şekilde yüzlerce defa bu şekilde gerçekleşiyor ve hasta kaliteli bir uyku uyuyamıyor.
Evet.
Dolayısıyla gündüzleri hasta sürekli uyku, bir yer bulsam da uyusam şeklinde semptomu oluyor. Bunlar tabii biraz sonra onu konuşacağız. Bunlar çok komplikasyonlar var, onu konuşacağız. Diğeri de boğulma hissiyle uyanma, yorgunluk gibi belirtiler vardır. Birçok belirti var. En önemli hekime başvurma nedenleri bunlardır genellikle.
Evet.
En sık horlama demiş. Horlama genel popülasyonda %20 oranda kişiler, %20 kişi horluyor. Ama erkeklerde özellikle 40 yaşın altında %60'a çıkıyor. Evet. En önemli nedeni horlamanın işte üst solunum yollarındaki obstrüksiyona bağlı, solunum yollarının tıkanmasına bağlı horlama ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Bunda birçok nedeni var. İşte obezite, sigara kullanımı, alkol kullanımı, uyku için ilaç kullanımı, bunlar neden olmaktadır.
Hı hı.
İşte obezite, bu da bu gibi faktörleri horlama oluyor.
Evet.
Tanıklı apneyi de söyledim. Biraz önce söylediğim gibi bu da hekime başvuru nedenlerden bir tanesi.
Başka belirtiler de var ama en önemli belirtileri bunları sayabiliriz.
Evet, horlamanın belirtilerini ve pardon horlamanın nedenlerini sıraladık ama aynı zamanda uyku apnesinin de nedenleri zannediyorum ki değil mi?
Evet. Tabii ki. Tabii, aynen öyle.
Bunlar aynı şey başlık altında yine toplanabilir.
Toplanabilir.
Obezite başı zaten çekiyor.
Evet, evet.
Kronik bir rahatsızlığı varsa kişinin üst solunum yolları ya da astım hastası belki ya da işte burun deformiteleri, bunlar da zannediyorum ki yine horlamaya, uyku apnesine belki neden olabiliyor.
Evet. Evet. Tabii. Neden oluyor? Neden oluyor?
Doğru mu hocam?
Evet. Özellikle çocuklarda tonsiller dediğimiz büyük tonsil, yani bademciklerin büyük olması, biraz önce söylediğiniz gibi septal deviyasyon, burundaki eğrilikler, polipler, bunlar üst solunum yollarının horlamaya neden olan faktörleridir bunlar özellikle.
Hı hı, hı hı. Hı hı. Evet.
Evet.
Yani mevsim geçişlerini girizgahta özellikle söyledim çünkü bazı kişilerin alerjileri olabiliyor bahar aylarında.
Hı hı.
Dolayısıyla özellikle polene alerjisi olanlar diyelim.
Hı hı.
Yine burun problemi yaşadığı için, yani nefes alma problemi yaşadığı için yine uykuda horlamayla baş etmeye çalışıyor.
Dede.
Evet, böyle problem ortaya çıkabiliyor.
Evet.
Peki kişi size az önce bahsettiğiniz belirtilerle geldi. Tanısı nasıl konuluyor? Hasta kendi öyküsünü anlatınca zaten bir teşhis oluşuyor zihninizde.
Evet. Ön tanı diyelim.
Fakat evet, ön tanı koyuluyor fakat detaylı tetkikler, tahliller nelerdir hocam?
Evet. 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 Şimdi hasta <laughs> polikliniğe başvuruyor. Bu semptomları varsa, bu kardinal semptom diyoruz.
Hı hı.
Horlama, tanıklı apne, gündüz aşırı uyku hali ve yorgun. Bunlar zaten hasta bize ifade ediyorsa partnerleriyle birlikte biz bunda ön tanı olarak uyku apnesi düşünüyoruz.
Hı hı.
Sonra hastanın fizik muayenesini yapıyoruz. Fizik muayenesinde biraz önce ifade ettiğiniz gibi acaba bademciklerinde bir büyüklük var mı? Burunda bir deviyasyon var mı? Ya da bir polip var mı? Gibi o açıdan muayene ediyoruz. Ya da KBB gönderiyoruz. Onlar muayenesini yapıyorlar.
Hı hı.
Dolayısıyla onun dışında çok yaptığımız bir tetkik şu olabilir. Akciğerleri dinliyoruz. Çünkü bunlar da KOAH, kronik obstrüktif akciğer hastalığı dediğimiz hastalıkla birlikteliği sıktır.
Hı hı.
Uyku apnesi de zaten bu KOAH'nın gelişimini, progresyonunu kötüleştirmektir. O yüzden o akciğerler muayenesi de yapıyoruz. Bazen çok nadiren sigara içiyorsa, yaşı belli bir şeyin üzerindeyse bunu akciğer filmi istiyoruz. Aslında standart olarak istemiyoruz.
Hı hı.
Bir de en önemlisi PCR istiyoruz. Yani çünkü biz hastayı yatıracağız sonuçta. PCR negatifli bizim için çok önemli. Öyle hastalarımız var.
Hı hı.
Hazırlıyoruz. Ancak PCR pozitif gelince dolayısıyla bu hastanın yatışını erteliyoruz. Bir süre sonra erteliyoruz.
Evet.
Sonra laboratuvara yatırıyoruz. Onu herhalde oraya geçiş yapacağız. Uyku laboratuvarında neler yapıyoruz?
Ya da şöyle sorayım, çok pardon hocam. Uyku apnesinin tedavisi mutlaka yatışı sağlanarak mı yapılıyor hastanın? Yani ayaktan tedavi ya da eve gönderip de bir tedavi, ilaç tedavisi ya da buna benzer herhangi başka bir alternatif söz konusu mudur? Çünkü internette çok fazla dezenformasyon var. Dolayısıyla siz nasıl açıklarsınız bu durumu?
Evet. Uyku apnesinin şu anda üzerinde ilaçla ilgili birçok çalışma yapılmakta. İlaç tedavisiyle ilgili.
Hı hı.
Ama günümüzde elimizde kullanabileceğimiz, biraz önce anlatacağımız cihazların dışında şu anda mevcut bir tedavi yöntemi yok.
Hı hı.
Yani dolayısıyla pozitif hava yolları basıncı uygulayan cihazlarımız var. Onu biraz sonra bahsedeceğiz. Onları şu anda standart tedavisi o. Şu anda hani bir ilaç tedavisi vesaire yok.
Hı hı. O zaman ertelemeyelim hocam, o cihazlardan bahsedelim.
Evet.
Önce uyku apnesi şikayetiyle size gelen hastanın tedavisini şimdi bahsedeceğiniz uyku laboratuvarında zannediyorum ki uygulanan cihazlarla tedavisini gerçekleştiriyorsunuz.
Evet. Hı hı.
Önce bundan bahsedelim, sonra uyku laboratuvarında genel itibarla yapılan tedaviler neler ve nasıl gerçekleştiriliyor?
Evet. Evet. Şimdi uyku laboratuvarı geçmeden önce aslında bir genel önlemler var. İşte hasta obez diyelim.
Hah, evet.
Obez.
Değiştirilebilir faktörler.
Tabii değişti. Obezite uyku apnesi ile direkt ilişkilidir.
Evet.
Evet. Obezitesi varsa bunun tedavisi işte endokrinoloji veya işte diyet uzmanı vesaire onun tedavi edilmesi gerekiyor. Sigara içiyorsa bu genel önlemler kapsamında sigara içiyorsa, alkol alıyorsa bunlardan uzak durması lazım.
Hı hı.
Uyku ilaçları kullanıyorlar. Bunlar mümkün olduğu kadar doktor kontrolünde bunları kullanması gerekiyor.
Elbette.
Bir de pozisyonel uyku apnesi var. Ondan da bahsedeyim genel tedavi anlamında. Bazı hastalar sadece sırt üstü yattığı zaman dil kökü solunum yollarını tıkıyor ve uyku apnesi ortaya çıkıyor. Bu hastalarda da bu alışkanlıkları değiştirmesi lazım. Sağ ya da sol tarafa uyuyarak bu düzeltilebilir. Davranış değişikliği, mesela eğer hastada uyku apnesi varsa, tedavi edilmiyorsa, tedavi reddedenler de var.
Hı hı.
Bu hastaların kesinlikle araç kullanmamaları gerekiyor. Çünkü uyku apneli hastalarda uyku apnesi olmayanlara göre trafik kazası geçirme 7 kat daha artıyor.
Dikkat dağınıklığı çünkü.
Dikkat dağınıklığı, işte uyku kalitesi bozukluğu, gündüz uyku, aşırı uyku hali gibi nedenlerden dolayı.
Hı hı.
Bunlar yapılabilir önlem olarak, yani tedavinin planlanmadan önce. Ondan sonra uyku laboratuvarı geliyor zaten. Uyku laboratuvarı.
Hı hı.
Bu ön tanı olarak düşündüğümüz hastayı biz laboratuvara yatırıyoruz. PCR negatifliği geldiği zaman. Hasta akşam 9 gibi Laboratuvara geliyor. Odasında istirahat haline geçiyor. İşte televizyonu izliyor, gazetesini okuyor, telefonuyla oynuyor <laughs> vesaire, sosyal medya. Uykusu geldiği zaman bu polisomnografi dediğimiz bir cihaz var. Küçük bir cihaz.
Evet.
Onu hastaya bağlıyoruz. Bunda da neler var? Hastada birçok sensör var. Horlama sensörü, apne sensörü, hastanın kalp atım sayısını, oksijen satürasyonu, göz hareketlerini, huzursuz bacak sendromu varsa bacak hareketleri, hepsini cihaz, onlar hepsini sabaha kadar kaydediyor.
Hı hı.
Hasta uyuyor, sonra kaydı başlıyor. Sabah 6.30-7 gibi hasta uyanıyor, taburcu ediliyor. Hastanın işimiz bitiyor.
Hı hı.
Ondan sonra biz onu okuyoruz. Hastanın kayıtlarını tek tek. Eğer hafifse 15-20 dakika, ağır bir vakaysa yarım saat, bir saat sürüyor. Bunu raporunu okuyoruz. Uyku apnesi yoksa hastayı kulak burun boğaza gönderiyoruz. Üst solunum yollarında bir obstrüksiyon var mı vesaire, tedavi gerekiyor mu? Oraya yönlendiriyoruz. Ama uyku apnesi varsa hastayı ikinci gece yatırıyoruz. İkinci gece. Buna titrasyon diyoruz. Teşhis bitti. Şimdi tedaviye geldik.
Evet.
Bizim birçok cihaz var. CPAP, BiPAP gibi cihazlarımız var. Yani hava yollarına pozitif basınç uyguluyorlar. Üst solunum yolları tıkandığı zaman cihaz basınç uygulayarak üst solunum yollarının açık kalmasını sağlıyor.
Hı hı.
Evet. Otomatik cihazlar da var. O otomatik cihazların özelliği de apne yoksa cihaz herhangi bir işlem yapmıyor. Ama ne zaman ki apne olduğu zaman basınç veriyor. Böyle cihazlarımız da var.
Yine sabaha kadar mı hocam? Hı hı.
Tabii, tabii, tabii ki. Zaten uyku apne hastalar biz cihazı yazdıktan sonra hastalar haftanın en az 5 günü ve günde en az 4 saat kullanmak durumunda.
Hı hı.
4 saat.
Evet.
5 gün 4 saat kullanmak durumunda. Şu anda elimizde olan tedavi modaliteleri bunlar şu anda. Biraz önce ifade ettim. Şu anda inşallah ileride bir ilaç geliştirir de bu cihazlardan kurtuluruz. Bunlar sadece semptomatik tedavi sağlıyor. Yani hastanın semptomlarını ortadan kaldırıyor.
Evet.
Hani bir defa kullanalım ya da bir hafta kullanalım artık bitti, yok. Cihazı ne zaman bırakırsa biraz önce söylediğim gibi semptomları tekrarlıyor.
Peki kalıcı çözüm için ne yapmak gerekiyor? Ya da var mı hocam uyku apnesinin kalıcı çözümü?
Şu anda kalıcı çözüm şu anda yok. Cihaz kullanıyoruz şu anda ama dediğim gibi ilaç çalışmaları yapılmakta.
Evet. Evet.
İnşallah bir ilaç gelişir de hastalar da cihazlardan kurtarırız diye düşünüyorum yani.
İnşallah biz de umuyoruz ki ama zaten çok güzel ifade ettiniz hocam. Değiştirilebilir faktörler var dediniz. Kişide obezite varsa zaten bu tedavi edildikten sonra uyku apnesi şikayetiyle gelen kişi uyku laboratuvarından maksimum verim alacaktır.
Tabii ki.
Değil mi?
Tabii ki.
Yani bu sigara, alkol, işte obezite, sedanter yaşam, bunları bıraktıktan sonra kişi daha sağlıklı bir hayata geçiş yaptığı takdirde tedavi de onu destekleyecektir diye düşünüyorum.
Aynen öyle. Zaten bizim bazı hastalarımız var.
Obez hasta, yani çoğu obez söylüyor uyku apnesi. Zayıf olanlar da var, yok değil.
Hı hı.
Bunlar kilo verdiği zaman işte sigara, alkol, diğer ilaçları bıraktığı zaman o cihaza ileride ihtiyacı kalmayabiliyor.
Hı hı.
Yani ama ne zaman ki kilo alırsa, obezite tekrar gelişirse maalesef tekrar ediyor tabii ki.
Evet. Peki hocam uyku laboratuvarında tedavisi mümkün olmayan hiç yani dediğiniz gibi az önce aktardınız aslında uyku apnesinde de o cihazlar çıktıktan sonra kişinin %100 tedavisi gerçekleşmiyor ama uyku laboratuvarında tedavisi mümkün olmayan ya da semptomlarını azaltmayacak bir uyku problemi söz konusu mudur?
Evet, bazı olgularda biz karşılaşıyoruz. Ne gibi mesela şey, onu söylemeyi unuttuk aslında. Ağız içi araç kullanılıyor. Bunu da daha çok diş hekimleri yapıyor.
Hı hı.
Veya işte cerrahi operasyonlar yapılıyor.
Hı hı.
Ama bunlar sonuçta gelip dolaşıp şeye geliyor. O cihazlara geliyor yani aslında.
Evet.
Şu anda konuları kullanıyor. Şu anda maalesef onun dışında herhangi bir çözüm yok şu anda yani.
Evet. Peki uyku bozuklukları genel itibariyle soracak olayım size de. Bu da son sorum olsun. Süremizin sonuna geldik çünkü. Uyku bozuklukları tedavisi yapılmadığı takdirde ne gibi komplikasyonlar olabilir vücutta? Bu da oldukça önemli bir soru.
Evet, çok güzel bir soru sordunuz aslında. Bunu önce konuşması <laughs> gerekiyordu.
<laughs> Evet ama olsun.
Evet, şimdi uyku apnesi tedavi edilmediği zaman ya da yetersiz tedavi olduğu zaman birçok organ, hemen hemen tüm organlarda komplikasyonlar olmakta.
Hı hı. Hı hı.
Bunların başına kardiyovasküler komplikasyonu, kalple ilgili.
Evet.
Hipertansiyon mesela. Hipertansiyon uyku apnesi hastalarının %30'unda görülüyor. Hele bir de obezite varsa bu daha da fazla tabii.
Evet.
Kalp ritim bozuklukları görülüyor. Aritmi diyoruz. Bunlar görülüyor.
Hı hı.
Bunlar da %50 oranında görülüyor. Kalp krizleri olmakta. Koroner arter hastalığı olmakta. Ani ölümleri görüyor. Bu çok önemli.
Hı hı.
Siz de basından duymuşsunuz, duyuyoruz, hepimiz duyuyoruz.
Evet.
Ya işte hiçbir şey yoktu. Sabah yatağında ölü bulundu.
Hı hı.
Ani ölüm.
Uyku da öyle.
Bunun en büyük nedenlerden bir tanesi uyku apnesidir.
Evet.
Evet. Onun dışında pulmoner, akciğer komplikasyonları var. İşte KOAH'nı biraz önce söyledim aslında şiddetini arttırmakta.
Hı hı.
Diğer metabolik sendrom diye bir sendrom var.
Evet. Evet.
Onun şiddetini arttırmakta.
Hı hı.
Sosyoekonomik komplikasyonları var. İşte trafik kazaları gibi, iş kazası gibi özel yaşamını çok etkiliyor.
Hı hı.
Bundan uyku apnesinden dolayı boşanan çiftler bile vardır, <laughs> duyuyorsunuz.
Eyvah eyvah. Evet.
Evet. Bu gibi, yani bu arttırabilir.
Halbuki
Birçok komplikasyona yol açmakta bu.
evet, halbuki programımızda bahsettiğiniz belirti ya da belirtiler söz konusu olduğunda bir göğüs doktoruna, göğüs hastalıkları uzmanına başvurulabilir. Gerçi herkes sizin kadar incelikli olarak hastalarıyla ilgilenmiyor olabilir. Ya da uyku laboratuvarı olan kurum ve kuruluşlara, sağlık kuruluşlarına gitmekte fayda var diye altını çizmiş olalım.
Evet.
Hocam, benim sormayı unuttuğum, sizin eklemek istediğiniz bir madde var mıdır konuyla ilgili?
Şimdi ben şunu söyleyeyim. Biraz önce de söyledim aslında. Horlaması, Tanıklı apnesi, gündüz aşırı uyku hali, yorgunluk semptomları olan hastalar en yakın uyku laboratuvarına başvurmalı. Çünkü bunun sonuçları yani hiç tahmin edemeyeceğiniz kadar ağırdır. Hastalara onu öneriyor.
Evet, çok teşekkür ediyorum hocam. Ağzınıza sağlık. Tekrar hoş geldiniz diyelim. Bir başka programda başka bir konuyla sizleri tekrar ağırlamaktan mutluluk duyarım. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Birlikte Sağlıkla programından bugünlük bu kadar. Yarın tekrar başka bir konu ve konukla görüşmek üzere. Hoşça kalın.